İki pedaldan hepinize merhabalar. Arkadaşlar bu videoda dört adımda suluk seçeceğiz. Şimdi arkadaşlar birinci maddemiz suluğun hacmi. Şimdi size ne kadarlık bir suluk lazım? Kaç milimlik bir suluk lazım? Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi yedi yüz elli milimlik bir suluğumuz var. Burada daha küçük bir suluğumuz var. Bu beş yüz milimlik. Burada da yine beş yüz milimlikte hemen hemen aynı dört yüz elli milimlik bir suluk var. Öncelikle bunun bir kararını vermeniz gerekiyor. Size kaç milimlik bir suluk lazım? Siz ne kadar su içiyorsunuz veya? Veya bisikletinizin kadrosunun o suluk koyma yerine ne kadarlık bir suluk sığıyor? Ya da ne kadarlık bir ağırlık taşımak istiyorsunuz? Önce bunlara bir kafanızda şekil verin. Zaten çok fazla da bir çeşidiniz yok. yedi yüz elli milim, altı yüz milim şu an burada yok. beş yüz elli milim, beş yüz milim, dört yüz elli milim. İkinci e, maddemiz ise arkadaşlar yapı malzemesi. Yapı malzemesinden kastım, görmüş olduğunuz gibi burada alüminyum bir suluğumuz var. Alüminyum e, hani biraz daha uzun ömürlü, e, bir tık daha sağlıklı bir malzeme ve hani iyi bir markanınsa gerçekten bu suluk ömürlük olabilir. Burada biraz daha e, ucuz, e, hani daha kısa ömürlü bir suluğumuz var. Bu suluğumuz ise plastik, e, polimer denilen maddeden üretilen bir plastik arkadaşlar. Hani bu damacanalar var ya, onların biraz daha yumuşatılmış plastiği. Ee, dediğim gibi beş yüz milimlik bir suluk. Ee, bu tarz sulukları genelde yarış bisikletçileri kullanıyor profesyonel yarışlarda. Çünkü hani birincisi alüminyum buna göre biraz daha ağır. Alüminyum malzeme bir tık daha ağırdır plastiğe göre. İkincisi, e, şimdi o konuya zaten geleceğim, kapak mevzusu. Şimdi bu tarz suluklarda kapak olmaz. Çünkü yarışçı direkt buradan dişiyle çekip ağzına suyu sıkması için kapak koyulmaz. Fakat işte siz bir turcusunuzdur. Suluğunuzda kapak olur. İşte ne bileyim durur içersiniz veya yolda hani gidona yatarsınız, böyle daha zaten yavaş yavaş gittiğiniz için öyle açıp içersiniz. O yüzden e, öncelikle e, hani hangi malzemede tercih edeceğinize bir karar verin. Ben size e, kısa sürüşler veya performanslı sürüşler için plastik bir suluk öneririm. Ancak hani tur yapacaksanız, dağa bayıra çıkacaksanız kesinlikle alüminyum bir suluk öneririm. Burada ise üçüncü e, öncülümüzün asıl sebebi var arkadaşlar. Termoslu mu termossuz mu? Şimdi arkadaşlar e, bu konuya tabii ki yine siz karar vereceksiniz ama şimdi termoslu sulukların da zaten böyle ahım şahım bir e, sıcak veya soğuk tutma ömrü beklemeyin. Hani burada ne yazıyor mesela? Bu B'Twin marka termoslu bir suluk. Burada diyor ki e, güneş yirmi derece ısıtıyorken etrafı, yani hava durumu dışarıda yirmi dereceyken e, suyunuz içeride beş derece ise, yani bunun içerisindeki su beş derece ise üç saat sonra on, maksimum on beş dereceye çıkıyor diyor. Ama hani yirmi derece güneşi de, yirmi derece havayı da nerede yakalayacaksınız? Mesela biz bugün buraya geldik. Bugün e, Ağustos'un beşi. Aynen Ağustos'un beşi bugün. Bugün hava otuz beş otuz altı derece Tokat'ta. Yani yirmi derece havayı zaten bulduğunuzda herhalde gidip beş derecedeki suyu da içmezsiniz. Normal oda sıcaklığında bir suyu termossuz bir sulukla tercih edersiniz. Bir de termoslu, termoslu sulukların şöyle bir eksisi var. Şimdi termoslu suluk dışındaki malzemenin haricinde içerisinde de bir suluk yapısı var ve arada da bir işte bunu koruduğu bir katman var. O katman malzemenin boyutundan çalıyor. Yani şimdi bu suluk gördüğünüz gibi şununla aynı boyutta ama bu dört yüz elli milim, bu yedi yüz elli milim. Şimdi aradaki farkı gördüğünüz gibi boy olarak herhangi bir fark yok. Hani şu kadarcık bir fark var. Şu büyük, bu büyük. Ama hani içerik anlamında bunun tamamını doldurabiliyorsunuz. Bunun ise belli bir kısmını. Bu yüzden termoslu suluk alırken de buna dikkat edin. Ee, ben size termoslu sulukları genelde işte yazın öneririm. Çünkü hani kışın zaten termoslu sulukla bir işiniz olamaz. Soğuk su da içmeyin zaten kışın. Hani terlediğinizde hasta edecektir soğuk su. E bir de zaten bunlara sıcak su koyulamıyor. İçerisindeki malzeme plastik olduğu için hani buna sıcak suyumu koyayım. Efendim işte iki saat sürerim, doğal bir ortama giderim. Orada suyumu dökerim, bardağımda kahvemi yaparım. Böyle bir şey mümkün olamaz. Bunlar sadece soğuk suları soğuk tutmak içindir. Arkadaşlar şunu şuraya koyayım. Son maddemize geldik. Yani dördüncü maddemize. Dördüncü maddemiz ise tercih ettiğiniz suluk kapaklı mı, kapaksız mı? Şimdi şunu bir kenara koyabiliriz. Arkadaşlar e, öncelikle kapaksızdan bahsedeyim. Arkadaşlar suluğunuz kapaksızsa e, M T B sürücüleri genelde kapaksız sulukları tercih etmez. Sebebi, abi sen çamurda süreceksin, toprakta süreceksin, yeri gelecek düşeceksin. Yani bura illaki kirlenecek. Hani çamura girdiğinizi düşünsenize, bir çamur sıçrasa bura olduğu gibi çamur olacak abi. Çamuru mu içeceksin? Ama M T B sürücüleri genelde bu tarz şeyler tercih eder. Kapaklı suluklar. Mis gibi burada kapağı var arkadaşlar. Buradan açıyorsunuz. Lıkır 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 içiyorsunuz. Kapaklı suluklar genelde M T B sürücüleri içindir. Ha bir de tur sürücüleri için hani biraz daha hijyenik olarak düşünenler yine böyle bir şey tercih edebilirler. E, kapaksız suluklar ise e, yol ve yarış bisikletçileri içindir. Bunun sebebi de arkadaşlar hani dedik ya az önce biraz daha hafif, biraz daha basit olması gerekiyor her şeyin. Şimdi buradaki suluğun kapağı kapaklı olursa, yani şunun gibi bir kapak sistemi olursa, şimdi yolda adam yarış bisikletçisi atıyorum yetmiş kilometre hızla gidiyor. yetmiş kilometre hızla giderken iki elini bırakıp bunu alttan alacak arkadaşlar veya artık sırtında mı taşıyor, nerede taşıyorsa bunu alacak, açacak, burayı dişiyle çekecek, içecek. Abi bunu yapmak adama ne kadar performans ve zaman kaybettirir haberiniz var mı?
Yol yarışçıları kesinlikle bu tarz şeyler tercih eder. Hem plastik hafif hem de arkadaşlar kapağında, e, üst kısmında kapak yok. Çünkü şöyle dişinizle çektiğinizde direkt suyu sıktığınızda ağzınıza gelecektir. Basit, mis gibi bir sistem. Peki e, son olarak hani bu suluğumuzu şu an seçtik. Siz şu an kafanızda bir şey oluşturdunuz. E, şu an şu kısma geldik arkadaşlar. E, ben neden bu suluğu tercih ettim? Tabii ki birinci sebebi hani malzeme olarak biraz daha e, üreyen bir malzemesi olduğu için bu suluğu tercih ettim. Çünkü fiyatı da uygundu. Fakat hani uzun ömürlülük, efendime söyleyeyim hani biraz daha uzun uzak yerlere sürmeyi düşünüyorsanız kesinlikle bu tarz bir suluk tercih edin. Çünkü hani alüminyum malzeme uzun süre dayanabilir. Hani şu suluğun ömrü, plastiğin dayanma süresi en fazla sağlıklı şekilde dayanma süresi dört yıl, bilemediniz beş yıldır. beş yıldan sonra artık bu yapısını kaybetmeye başlar. Fakat hani şu alüminyum suluğu, yani ben hatırlıyorum da benim dedemin dedesinin e, alüminyum matarası vardı. Savaştayken kullanmış, hala bizim evde duruyor. Ve şu anda suyunu doldursanız da içebilirsiniz yani. Alüminyum o derece dayanıklı ama tabii ki içerisinde bir aşınma falan olursa bu aşınma içerisindeki e, madde etkileşime geçirip e, size zarar verecektir. O yüzden dikkatli kullanılması gereken bir malzemedir. Suluklarımız bu şekilde. Ha, bu arada son olarak da bunların genelde hepsinin üzerinde B P A free yazar. B P A bir e, madde. Bunlar üretilirken kullanılan bir madde. E, bunlar da olmadığını söylüyorlar. Yani sağlığa zararlı herhangi bir yanları yok. Bunda da yazıyordu ama şu an bulamayacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi e, öncelikle birinci maddemiz hacmi. Ne kadarlık bir suluk düşünüyorsunuz? İkinci maddemiz e, yapıldığı malzeme, yapı malzemesi. Plastik mi? Alüminyum mu? Üçüncü maddemiz e, neydi? Üçüncü maddemiz. Üçüncü maddemiz neydi? Heh, hatırladım. E, termoslu mu termossuz mu? Üçüncü maddemiz buydu. E, dördüncü maddemiz ise kapaklı mı kapaksız mı? Zaten e, bu dört maddenin de tüm detaylarını az önce sizlere anlattım. Siz de seçiminizi yaparken bunları göze alarak seçiminizi yaparsanız e, en mantıklı seçimi yapacağınızı düşünüyorum. E, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizle büyüyoruz. İyi yerlere gelirsek inşallah sizlere de işte güzel videolar, güzel e, hediyeler vermek istiyorum. Evet, fazla sözü uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Unutmayın, doğru suluğu seçmek için e, mutlaka doğru kararlar alın. Hoşça kalın.